O şeflerin şefi. O çocukların biricik şefi. İşte karşınızda çocuklarınıza sağlıklı yemekler yapmak için BÜYÜK ŞEFETTO.
İşte geldim, yine ben geldim. BÜYÜK ŞEFETTO geldi. Peki niye geldim? Çünkü ben çocukları çok seviyorum ve çocuklara sağlıklı yemek tarifleri vermek için yine geldim. Bugün sizlere ne yapacağım biliyor musunuz sevgili çocuklar? Bugün sizlere sürsür çikolata yapacağım. İstediğiniz gibi ekmeğinize, bisküvinize sürüp sürüp yiyebileceğiniz harika bir sürsür çikolata yapmaya geldim. Şimdi sürsür çikolata yapmak için bize ne lazım? Hemen söylüyorum. Hazır mısınız? Önce bir tane avokado lazım. Avokadonun yanında biraz fındık unu lazım. Eğer fındık ununuz yoksa fındıkları blender'a atıp onlardan kendi fındık ununuzu kendiniz yapabilirsiniz. Fındık unu lazım, biraz kakao lazım ve biraz da arıların vızır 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 dolaşıp sizler için ürettikleri çiçeklerden topladıkları bal lazım. Evet, şimdi bakalım her şey burada mıymış? Evet, avokado burada, kakao burada, ondan sonra fındık unu burada ve bal burada. Yaşasın! O zaman sürsür çikolatayı yapmak için artık hazırız. Sürsür çikolatamızı yapmak için ne yapmamız gerekiyor? Önce bütün malzemelerimizi kabına koymamız gerekiyor. Ama önce avokadomuzu biraz çatalın arkasıyla ezmemiz gerekiyor. Şimdi önce avokadomuzu alalım, kabımıza koyalım ve çatalımızla ezelim, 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 ez, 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 ezelim, ezdik, ezdik, ezdik. Avokadomuzu ezdiğimize göre artık diğer malzemelerimizi ekleyebiliriz. Avokadomuzun üzerine önce fındık unumuzu ekliyoruz. Ondan sonra biraz kakaomuzu koyuyoruz. En sonunda bal üzerine ekleyince şimdi sıra neye geldi? Karıştırmaya. Hadi bakalım. Karıştır, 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 karıştırıyoruz. Karıştırdık, karıştırdık ve sürsür çikolatamız işte hazır efendim. Artık sürsür çikolatamızı dilediğiniz gibi ekmeğinizin üzerine, bisküvinizin üzerine sürüp afiyetle yiyebilirsiniz. Hatta isterseniz kaşık kaşık bile yiyebilirsiniz. Afiyet olsun. BÜYÜK ŞEFETTO çocukları çok seviyor. Hoşça kalın.